Bir şey oldu mu köyde? Bakalım. Her şey yolunda. Oh be, sonunda hamburger satabileceğim. Bakalım. Mafyalar falan var mı? Yok, hiç kimse yok. Mafyalar falan yok değil mi? Mafya var mı? Ne mafyası la? Tamamdır, hiç merak etmeyin. Hepinize de hamburger satacağım. <laughs> Şimdi dükkanı açıyorum. Hepinize çok güzel hamburgerler yapacağım. Ana, hamburgerler bedava mı yoksa? Kusura bakmayın, öyle bir şey yapamıyoruz. Parayla. Kapatalım. Tamamdır. Birazcık elmas kazanma vakti gelmişti. Alalım şuradan hamburger malzemelerimizi. Alalım şunu. Tamamdır. Hazırsanız hamburger yapmaya başlıyorum. Hoş geldiniz. Merhaba, ben bir tane hamburger alacaktım. Doğru adrestesiniz. Hemen size süper bir hamburger hazırlıyorum. Koyalım şunu. Tekrar koyalım. Tamamdır Marul. Kapatalım, size süper bir hamburger hazırladım. Buyurun bir elmas. Ah, teşekkürler. Afiyet olsun. Sıradaki müşteri lütfen. Bir tane elmas kazandım bile. Şunu da koyalım. Devam edelim. Hoş geldiniz efendim. Ee, şey ben şey alacaktım. Ne alacaktınız? Ana, ben ne alacaktım la? O kadar fazla düşünmeyin, hamburgerci burası. Ha? Hamburgerle ilgili bir şeydi. Hamburgerciye gelip pizza alacak değilsiniz herhalde, hamburgerdir. Oo, buldum la, hamburger alacaktım. Helal olsun la sana. Ne çok akıllı bir müşteri bu. Koyalım. Buyurun bir elmas. Teşekkürler. Sıradaki müşteri. Şu müşteriye bak hele. Koyalım. Bir tane daha kazandım. Devam edelim. Hoş geldiniz.
Ben iki tane double burger alacaktım.
İki tane double burger. Tamamdır, hamburgeriniz hazır. Bu birincisi. Bir tane daha yapalım hemen. Tamamdır. İkincisi de hazır. Buyurun on elmas. Ne? on elmas mı? Yok, bir elmas. Sizde kerizlik var mı? Double burger bir tanesi beş elmas.
Ama ya buradan hamburger almayacağım.
Başka hamburgerci bulursan ondan al o zaman. Şuna bak hele. Sıradaki müşteri. on tane daha elmas kazandım. Az daha vermiyordu, şunu gördünüz mü? Adamın sinirini bozuyorlar. Neyse devam edelim. Hoş geldiniz. Aa, ben bir tane King Burger alacaktım. Hemen hazırlıyorum, bekleyin. Aha. Aha, dükkanımın önünü kapatmış. Neyse hamburgeriniz hazır. Buyurun. yirmi elmas. Bugün işler çok güzel gidiyor. Teşekkürler. Sıradaki müşteri. Bu ağacı kim dikti la buraya? Devam edelim. Merhaba. Aha. Bu kim la? Ana, ben orada gidiyorum la, görmüyor musun? Ben mi? Benim orada ne işim var la? Ben buradayım değil mi? Ne, sen buradasın la. Ben buradaysam bu adam kim? Aha. Bir saniye. Galiba hayal görmeye başladım artık. Ha, kusura bakmayın. Kapatalım şurayı. Gidip bakmam gerekiyor. Ha, delirmeye başladım galiba. Hiç merak etmeyin, hamburger satışlarımız birazdan devam edecektir.
Bu ne biçim hamburgerci, gidelim hadi.
Güle güle.
Şuraya doğru gitti. Aynı bana benziyordu. İkizim falan mı var la yoksa bir tane daha? Çok garip bir şeyler oluyor. Bu da ne böyle? Bakalım. Ana bu ne la? Evlat sen şuna bak hele yaptın ha. Aa olamaz. Aa, aa beni kurtarın buradan. Olamaz, şuna bakın, yerin altına düştüm. Kimse sesimi duymuyor. Burası neresi? Ha, ne güzel hamburger satıyordum, yine başıma bela geldi. Neresi burası? Yerde kanlar var. Ha, çok garip şeyler oluyor bugün köyde. Aynı bana benzeyen birisini gördüm. Bunlar ne? Ha, kapıları açamıyorum. Ha, burada bir tane sandık var. Ha, bir tane anahtar buldum, onu alacağım. Alalım. Tamamdır. Bakalım. Ha? Ana bu ne biçim anahtar, hiç kapıyı açmıyor. Şuraya bakalım. Aha. Bu kapıyı açtı. Tamamdır. Burada bir tane anahtar var. Kimse var mı? Çok sessiz. Şu anahtarı alalım. Şuraya bakacağım. Aa, açtı. Aa, bir tane köylünün işini bitirmişler. Çok tehlikeli olaylar oluyor burada. Silahlar. Silaha ihtiyacım olabilir. Dedemin tabancası evde kaldı. Atlayalım şuraya. Tamamdır. Ah. Tamamdır. Şuradan birkaç tane silah alalım. Şunu alalım. Tabanca alalım bir tane. Bu kadar silah yeterli galiba. Şunu da alalım. Çıkalım şuradan. Aa, bir şeyler yapmam lazım. Polislere haber vereceğim. Telefonum yanımda değil ki. Tamamdır. Şuraya bakalım. Aa, bu açtı. Aa, bir tane daha köylünün işini bitirmişler. Aa, hiç merak etmeyin, intikamınızı alacağım. Aha. Diş fırçası. Sandığa bakmam lazım. Aa, zırhlar alalım şunları. Elmaslar var. Gidelim. Kapatalım kapıyı. Tamamdır. Şu zırhları giyeceğim. Belki beni birazcık korur. Alalım şunu elimize. Tamamdır. Aha! Ana bu ne la? Ne oluyor burada? Aha! Ana beni klonluyorlar. Olamaz. Ha, sessiz olacağım. Orada bir tane adam var. Ne yapıyorsunuz burada? Ana kesin bir tanesini klonluyor la. Aa! Aynı sana benziyorlar. Bana mı benziyorlar? Benim la bu. Ana yoksa sen de mi klonsun? Gel la içeriye.
Aa, ben klon falan değilim.
Bu köylülerin işini siz mi bitirdiniz?
Evet ve bu klonlarımız sayesinde bütün köyleri ele geçireceğiz.
Aa, beni klonlamanıza izin vermeyeceğim. <laughs> Bütün köylülerin işini sen bitireceksin bundan sonra. Demek bana kötülük yaptıracaksınız. Olmaz. Benim kendi klonlarımı yok etmem gerekiyor. Ana yok edebilir miyim acaba? He? Yok olacaksın ne? Aa! Vurmasana la. Ha, anlaşabiliriz.
Ha, kendimi vurdum. Klonlarım tam bir robot. Beni dinlemiyorlar. Şunlara bakın. Sen beni dinleyeceksin ne? Aha. İşini bitireceğim senin de.
Aa, klonlarımın işini bitireceğim tek tek.
Ayağına vuracağım direkt. Sen de gel bakalım. Ne yapabileceksiniz siz bana? Mermilerim bitiyor. Kıralım şunu da. Görüşürüz. Sen de gel bakalım. Senin işini bununla bitireceğim. Sen de gel. Tamamdır. Kendi kendimin işini bitiriyorum.
Devam edeceğim.
Burada bende bir tane devasa var. Ana, beni deve çevirmişler. Acaba bu klonların birkaç tanesini yanıma mı alsam? Birisi pizza dükkanında çalışır, bir tanesi hamburger. Bir tanesi de polislerin görevini yapar. Ben de zengin olurum. Çok güzel bir planım var, zengin olacağız. Aha, çık şuradan. Sen şimdi hamburger... Aha, hamburger dükkanı diyorum.
Aa,
İşini bitireceğim senin. Anlaşabiliriz dedim size.
ama siz kaşındınız.
Senin işini pompalıyla bitireceğim canım. Gel bakalım. Al bakalım. Tamamdır. Şunların da işini bitireceğim. Bakalım şuraya. Gel bakalım buraya. Al bakalım. Ha, endevine geldi sıra. Ha, şimdi sıra sende canım. Ha, hiç böyle olsun istemezdim. Kusura bakma.
Aa, senin işini bitireceğim.
Yok canım, böyle mi? Ha, gel de bitiriyorsa. Ha, şuna bak, delik deşik ettim seni. Mermi bitti abi, bir dakika. Ha, gel bakalım. Şunu da al. Ana, ölsene la. Ah, Tamamdır. Buradan çıkmam gerekiyor.
Hepsinin de işini bitirdim.
Tamamdır. Burada bir tane daha oda var. Sessizce gireceğim. Aha. Olamaz, polisi klonluyor. Hayır, polisleri klonlarsa bütün köyleri gerçekten ele geçirebilir. Girelim. Aa, köylünün işini bitirmişler. Aha.
Sonunda polisleri de klonlamaya başladım. Bu polisler sayesinde çok zengin olacağım.
Para için miydi? Ha, zengin olup ne yapacaksın la? Zengin olduktan sonra daha fazla elmas kazanmak için çalışacağım. Ondan sonra? Ondan sonra birazcık daha kazanacağım. Ondan sonra? Hani ondan sonra tekrar da... Aha! Sen kimsin?
Ama sakın yanlış bir hareket
Yapma, işini bitirir senin. Ha, demek polisi klonlarsın.
Eğer gitmeme izin verirse sana istediği kadar elmas veririm.
Tamam, veriyorum. Aa, gidebilir miyim şimdi? Evet, gidebilirsin. Nereye gideceğim? Tahtalı köye. Nasıl, orası güvenli mi? Çok güvenli, çok seveceksin. Görüşürüz. Tamamdır. Şuna bakın, bir sürü elması var. Şuna bakın. Aa, polisler geliyor. Sonunda buldular seni. Kurtarıyorum seni, merak etme. Merhaba. Aha.
Aa, senin işini bitireceğim.
Ya klon polis.
Ben çıkana kadar polisler gidecek. Çıkalım hemen. Ha, beni bekleyin.
Ne oluyor bu köyde? Köyde silah sesleri geldi.
Demek silah seslerini duydunuz. Ha, bu ağacın içine gizli bir ev yapmışlar. İçeride beni ve polisleri klonluyorlardı. Alın şu anahtarları, şuna bakın.
Evet, doğru söylüyor. Bizi mafyalardan kurtardığın için sana ödül olarak yirmi tane elmas veriyorum.
yirmi tane elmas mı? Çok teşekkürler, sağ olun. Ha, dikkat edin.
Evet, bugün gizli ağaç evin içine düştüm.
Az daha beni klonlayıp
Köyü ele geçireceklermiş. Eğer ağaç evi sevdiyseniz yorumlara bir yazın ve eğer kendime yeni bir tane daha dükkan açmamı istiyorsanız yorumlara iki yazın. Umarım video size gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranın sağına ve soluna bir tane video çıktı. İzlemediyseniz üstüne tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz.